Instagram keşfetiniz bozuldu. Karşınıza Hindistan ile alakalı videolar çıkıyorsa ya da saçma sapan yapay zeka ile yapılmış videolar çıkıyorsa ve bunun gibi ilgisiz videolar görmeye başladıysanız keşfet temizlik vakti gelmiş demektir. Peki Instagram'ı eski haline nasıl getirirsiniz? Yani keşfet temizliği nasıl yapılır? Onu anlatıyorum.
Instagram hesabıma geliyorum. Keşfet kısmına geliyorum. Ve burada gördüğünüz gibi beni ilgilendirmeyen videolar var. Mesela bazılarını iptal edeceğim. Mesela buraya gelip üç noktaya tıklayıp ilgilenmiyorum diyorum. Bu gönderi beni rahatsız etti diyorum. Tekrar arama kısmına geliyorum. Yani bu şekilde yapıyorum. üç noktaya gelip tıklıyorum. İlgilenmiyorum diyorum. Bu gönderi beni rahatsız etti diyorum. Bunu birkaç defa yaptıktan sonra komple çıkıyorum. Çıkış yapıyorum. Tekrar giriş yapıyorum. Tekrar keşfete geliyorum. Bizim işimizle alakalı olan gönderiler falan varsa buraya gelip beğeni yapıyoruz. Tekrar başa geliyoruz. Bu işlemi birkaç defa daha tekrarladığımız zaman bizim Instagram hesabımız daha düzgün çalışıyor. Aslında Instagram'da zaten istediği olay bu. Yani sizin vaktinizi çalmak, daha çok vakit harcamanızı sağlamak.